Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, civcivlerimiz 1,5 aylık oldu. Maşallah. Size öyle görüntülemek istedim. Zaten tavuklar uzun zamandır terk etti. Biliyorsunuz iki gurk tavuğumuzun altına 13 adet yumurta koymuştum. Bir tanesi altına bir yumurta kırılmıştı arkadaşlar. Ama maşallah geriye kalan bütün civcivlerimiz çıkmıştı. Biri tamamını 13 adet. Diğeri de 12 adet civciv çıkardı. Beraber baktılar hatırlıyorsanız. Gurk tavuklar da beraberdi. Ondan sonra bir tanesi çok erken terk etti. Civcivler bir aylık değilken yumurtlamaya başladı. Diğeri ise bir hafta falan oldu herhalde terk edeli. Görüyorsunuz hep karışık sürüden. Yani hiç Hint falan yok. Kel var. Bir de 4 tane mavi yumurta koymuştum arkadaşlar gurkun altına. Onlar da çıktı. Mavicilerden biri beyaz olan şu kar beyazı. Diğer ikisi şu desenli, biri bu. Diğeri de şuradaki. Bir de bir tane simsiyah olacak. Sanırım şu. 4 taneler. Diğerleri ise daha çok siyah tonunda astrolop horozumuzdan ve tosuncuktan olanlar var. Mesela şuna bakın. Tosuncuktan maşallah kardeşlerinden çok daha büyük. Şu siyah da büyük ihtimalle. Şu kel boyunlu da tosuncuğun kardeşlerinden ama işte kel horozdan çıkmış. Maşallah bu da çok büyük. Evet, onlara yem verdim. Daha doğrusu <laughs> bulgur pilavı getirdim. Onu yedirdim şu an. Şöyle baktığımda daha çok horoz var arkadaşlar. Bakın horoz olmayanlar çok azınlıkta. Bu gördüğünüz gibi. Bir bu var. Bir başka bakalım var mı arkadaşlar? Şuraya bakalım. Herhalde şu horoz mu acaba? Emin değilim. Ama olabilir de. Şuraya şu bir dakika hangisiydi? Şu kel. Şu kel de horoz değil arkadaşlar. Yani ben öyle tahmin edebiliyorum. Büyük ihtimalle. Onun dışında şu horoz değil. Horoz. Şu da olabilir. Onun dışında genelde hep horozlar arkadaşlar. Şuradaki de var. Horoz olmayan zaten 5-6 tane diye ayırt edebiliyorum şu an. Şu kel de değil. Yani emin değilim ama 5 ya da 6 tane. Yani 25 civcivde 6 tane çıkarsa iyi. Her sene olduğu gibi yine benim civcivlerde horoz ağırlıkta. Bakalım arkadaşlar, biraz daha büyüsünler tam belli olacak ama şu an için eminim horozlar daha fazla.
Bugün sadece civcivleri göstereceğim. Son durumlarını sizlere. Ama hemen ardından daha güzel bir video gelecek sizlere. Evet. Pilavın geri kalanını dökeyim. Gelin. Hadi yiyin. Evet. Evet. Dışarıdan <laughs> diğer tavuklar da yemek istiyor ama onlara yok. Bugün civcivlerin günü. Tabii daha büyük, daha iyi gelişsinler diye. Maşallah hepsine. Evet, şu kel niye inmedi acaba? Gel gel, yemek var, <laughs> gel. Bir onu indirebilirsen. Gel. Ah. Evet. Tutamadım ama. Evet arkadaşlar. O kadar ufakken anlayabileniniz var mı? Tabii kamerada da pek belli olmaz horoz mu oldukları. Ama belli ediyorlar çoğu zaten. İbik yapısı, büyüklük, baş kafa kısmının büyüklüğü bakın mesela. Zaten şu Plymouth horoz. Şu tosuncuktan çıkan da horoz. Şu da büyük ihtimalle horoz. Dediğim gibi bir ay daha eminim tamamını bilebiliriz. Ama mesela şunun gibi ne kadar güzel arkadaşlar. Hemen ayırt ediyor kendini. Yani %100 horoz olmadığı çok belli. Bakın şu da böyle. Bu horoz. Bakın. Hemen kanatları da zaten bakın belirginleşmiş parlaklık var. Kuyruk yapısı da öyle. Evet, bu sabah kahvaltılarıydı. Bulgur pilavını da verdim. Afiyet olsun hepsine. Yeni yerlerindeler. Artık daha genişçe bir yer. Ondan sonra size dediğim gibi yer büyüyene kadar tamamen, ondan sonra zaten horozların neredeyse hepsi gidecek. Maviciler dışında tabii. Belki de Plymouth horozu kalır. Çünkü Plymouth'ları seviyorum. Karışık sürüyle kalır Plymouth horozu. Geri kalanlar hep gidecek zaten. Mavicilerde yine çok emin olmamakla birlikte horoz değiller büyük ihtimalle, öyle diye düşünüyorum. Yani benden çıkan beyaz da değil. Çok belli zaten. Ha, çok ilginç arkadaşlar. Ben desenli tavuktan yumurta koydum ama horozumuz beyaz olduğu için daha çok horoza çekti genler. Bakın.
Durum böyle. Çok şükür. Hepsi sağlıklı. Güzel. Bu astrolog'dan çıkma bakın. Kapkara bir şey. Simsiyah. Çok da tatlı. Maşallah. Şunda emin değilim. Şu desenli olan da. Tavuk da çıkabilir, horoz da. Evet bakın maşallah aradaki farka bakın. Kocaman bir horoz olacak. Tosuncuğun oğlu. Büyük ihtimalle zaten. Bir tek tavuğa çekmiş rengi. Kahverengi bir tavuğa. Evet. Durum böyle arkadaşlar. Gelişimleri güzel. Bir maşallah alırız. Dediğim gibi gerçekten iyi bakıyoruz. Hani yalnızca bizde civciv var işte civcivlerimiz çıktı falan diye değil. Tamamını çok iyi bakmaya çalışıyoruz gördüğünüz gibi. Bu yüzden maşallah gelişimleri çok iyi. Zaten grup tavuklar da çok erken terk etti. <laughs> Onları da çok iyi besledik herhalde. Şu benim çorabımı vuruyor. Bakın bakın bakın. Ne var? Ne yapıyorsun? Ne? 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 Ayağımı vuruyor resmen. Çorabımı didikliyor. Evet arkadaşlar. Karınları doydu. Tüneklere çıktılar. Şöyle. Evet gel. Gel. Evet. Geleceğin kel boyunlu horozlarından. Tabii kel boyunlu horozumuz yedeklerden yedek olarak bir tane daha bırakabiliriz. Ama bu mu olur? Yoksa siyahlardan mı seçerim? Bir tane siyah vardı beğendiğim. Ha işte bu arkadaşlar. Şu. Yoksa bu mu kalır? Bilemiyorum. Zaman gösterecek. Biraz daha tam büyüsünler, tam horoz olsunlar. Ondan sonra karar vereceğiz. Evet, şunda kararsızım diyordum size. Ama sanki horoz değil gibi değil mi arkadaşlar? Bilemiyorum. Evet, Plymouth. Tek bir tane Plymouth tavuğum var. Onu da yumurtasından eklemiştim. Ne çıkar diye bilemedim ama horoz çıktı ve Plymouth çıktı. Çok da güzel. Evet, yemeklerini bitirdiler. Şu an için gördüğünüz gibi yeni yerlerinde. Sonra buralara düzenleme yapacağım onlara. Şu an için her şey yolunda arkadaşlar. Evet, bugünlük güzel videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.